Herkese merhaba dostlar, ben Sezar. Bugün sizlerle birlikte RHYTHM sitesini tanıtacağım. Arkadaşlar RHYTHM, DeFi ve müzik endüstrisi arasındaki bir köprüyü oluşturuyor. Ve RHYTHM müzikleri, müzik ekosisteminin tokenize edilmiş bir hali olarak da düşünebilirsiniz. Ve müzikten para kazanmada devrim yapmayı planlıyorlarmış. Bitlist'e kaydolun ve buradan kullanıcı talep edin demiş. Arkadaşlar Bitlist bu RHYTHM projesinin, RHYTHM'in kendi projelerinden bir tanesi daha. Yani Spotify gibi bir Beat Playlist'te bir playlist yapacaklarmış işte. Yani beat playlist, orada şarkı dinleyebileceksiniz ve detay şeyler yapabileceksiniz. Daha farklı bir NFT projesi olarak da gelebileceğini düşünüyorum. Burada alt kısmı PancakeSwap üzerinden satın al, beyaz kağıtları ve çizelgeleri mevcut. Ve alt kısımda ise Twitter, Instagram, Discord, Telegram ve PDF'leri mevcut. PancakeSwap üzerinden satın al tuşuna bastığımız zaman bizi PancakeSwap üzerinden yönlendiriyor arkadaşlar. Buradan şifremizi girelim. Şifremizi girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bağlandı. I understand import dediğiniz zaman gördüğünüz gibi bir RHYTHM token'in ne kadar BNB olduğunu da buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Bir BNB token'in bir ne kadar RHYTHM token olduğunu buradan şu an görüntüleyemedim. Şu anda bunu yapamadım. Neyse arkadaşlar, siteye geri dönelim. Alt kısımda beyaz kağıtları mevcut. Beyaz kağıtlarında genel olarak token hakkında bilgiler veriyor. Sağ kısım tokenomic kısmı bizim için önemli olan yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Jeton hakkında burada bize bilgiler veriyor. 20 milyar toplam arz, 1.7 milyar yanmış token, 750 milyon ekip üyesi jetonu mevcut. Yakma 1 milyar jetonda duracakmış. İşlem vergisi de likit havuzuna %5 ekleniyor, %3 sahiplere dağıtılıyor ve sanatçı cüzdanına da %2 ekleniyor. Jeton istatistikleri de alt kısımda mevcut. Yani fiyatı şu anda bu şekilde. Sahipleri 2000 tane holder mevcut. Piyasa değeri ise 1 milyar dolar değerinde. Elmas kullanıcılar 40, altın kullanıcılar 112 ve gümüş kullanıcılar 344'ten daha fazla. Burada tüm sahiplerden bahsediyor. 1 milyondan daha fazla jeton sahipleri varmış. 10 milyon jeton sahipleri altın seviye olarak geçiyor ve 50 milyondan fazla jeton sahipleri ise elmas seviye olarak adlandırılıyor. Bu da zaten bunu anlatmış. Burada hemen alt kısımda neden RHYTHM'e yatırım yapmalı, neden tutmalısınız bunu anlatıyor kısacası. NFT pinleri, NFT oynatma listeleri ve NFT albümlerinden bahsediyor. Burada Beat Playlist'in burada göreceksiniz zaten. Doğrulanmış sanatçılarına satış pinlerini listeleyebileceği 2022'nin ilk yarısında NFT topluluk pazarımız piyasaya süreceklerinden de burada bahsediyor zaten. Beat Playlist özelliklerinden bahsediyor. O 100 milyondan fazla şarkıya şey yapacaklarmış. Müzik videosuna ve podcast'e erişim olacakmış. Bir çalma listesi oluşturup topluluğun diğer üyeleri tarafından küratörlüğünü deneyen Spotify gibi benzeri gibi bir projeleri mevcut diyebilirim. Burada NFT bakın gördüğünüz gibi görüntü NFT pinleri, çalma listesi, single'lar ve albümler mevcut olacak. Yani NFT projesi de denilebilir. Bir müzik akışı Buradan da işte arkadaşlar geliştirme sürecinden bahsediyor ve alt kısımda ekiplerinden bahsetmiş. CEO ve geliştiricileri Ryan Devon, Pazarlama Müdürü Max Waters, Medya Başkanı Oli Waters, ekosistemler hakkında bilgi veriyor. Diğer belirticiler ortaklıktan bahsediyor. Hold 2.0 ve VSPP ile ortaklık kurarak proje ortaklığı programımızı şimdiden başladıklarından da bahsediyor. Alt kısımda ritim sözleşmesinin kısacası görüyorsunuz ve jeton dağılımı da bu şekilde. Burası da önemli arkadaşlar. Bu kısımdaki yüzdeleri de incelerseniz sevinirim. Ön satış kısmında ne olacağından bahsetmiş. Anti balina sistemi gayet önemli, yani güvenlik için tokenin. Balinalar bu tokeni bazen yönlendirebiliyor. Tokeni kendi amaçları doğrultusunda istediği gibi yani yükseltip alçaltabiliyor fiyatlarını diyebilirim. Ama bunda anti balina seçeneği varmış ve bu da işte onları engelliyor diyebilirim. Yani jeton yakmaları var. Otomatik likit havuzları var. Denetimleri mevcut. Denetimleri Certik Terk ile başlayıp Certik'e doğru ilerleyerek yıl boyunca birden fazla denetim almayı planlıyorlarmış. Flight fiyat satın alıyor. Sanatçılar nasıl ödeme yapmayı planladıklarından bahsediyor arkadaşlar. Burada sanatçı ortak programlarından da alt kısımdaki şekilde belirlemişler. Gördüğünüz gibi Bit Playlist aracılığıyla hem premium hem de ücretsiz kullanıcılar da dahil olmak üzere ortak sanatçı yayınlarını izleyin ve yayın başına ödeme yapabiliyorsunuz. Ve yan kısımda da detaylı bilgilerden bahsetmiş. Burada Twitter ve e-posta adresinden ulaşabilip sorularınızı sorabilirsiniz. Alt kısımda ise Instagram ve Facebook adresleri yine mevcut durumda. Ana sayfaya geri gelelim. Burada görevlerinden bahsediyor, ürünlerinden bahsediyor. Bitmet zaten Bit Playlist'ten bahsettik bayağı. 2021'in 3. çeyreğinde beta'da olacakmış. Platformun para birimi olarak entegre olan NFT albümleri, single'larını, çalma listelerini, pinlerini 10 milyondan fazla jeton sahibi cüzdan sahiplerine ücretsiz premium gibi cüzdan avantajları da sunuyormuş. White Paper'ı zaten incelemiştik. Ritim ve playlist hakkında daha fazla bilgi edinmiştik. Burada da genel özelliklerinden yine bahsediyor. Onlardan zaten bahsettik. Takımlarından, ortaklarından bahsediyor. Burası da ortakları. Alt kısımda ise listelendiği yerleri görüyorsunuz. BSC'nin CoinGecko, CoinMarketCap üzerinde bulunan bir token arkadaşlar. Buradan da inceleyebilirsiniz. CoinMarketCap üzerinden bastığım zaman Binance Smart Chain alanında çalışan bir ağ olduğunu görebiliyorum ve buradaki değerinde bugün %10'luk bir düşüş yaşamış. Zaten gördüğünüz gibi token grafiği de bu şekilde. Üst kısımda da market cap ve volümlerini zaten görüyorsunuz. Hemen size geri dönelim. Alt kısımda yol haritaları mevcut. Yol haritalarından inceleyebilirsiniz yaptıkları ve yapacakları işleri. Mesela burada gözüme çarpan önemli olaylardan hemen birkaç tanesini size aktarayım. Yani burada sürekli zaten şeyden bahsediyorum. Bit Playlist'in geliştirilmesi, Bit Playlist'in yapılması. Ama gördüğünüz gibi burada listelemeler zaten olmuş. Yani listelemeleri yapmışlar.
Sıkça sorulan sorular bu şekilde ve güncel kalıp buradan isminiz, soy isminiz ve postanızı girerek buradan haberlerden haber edinebilirsiniz. Arkadaşlar video bu kadardı. RHYTHM beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olup paylaşmayı unutmayın. Bu tür videoların devamının gelmesi için yorumlarda da belirtebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.